Tuncer galiba belli oluyor bunların çakma olduğu, ne bileyim ya. 1 milyoncudan mı aldın oğlum bunları?
Ya ne 1 milyonu Karlos ya? Ne 1 milyonu? Ben çok ara bir şey yaptım, ayıp ediyorsun ha. Bak uzmanlık olduğum dalda böyle eleştiriler yapma, kalbimi kırıyor.
Ya ne uzman olacaksın sen herhangi bir dalda? Sen daha önünü göremiyorsun, düz yolda yürüyemiyorsun, havalarda uçuyorsun. Saçların da beyazladı, iyice kocadın zaten. Sana güvenme olur Tuncer.
Oğlum çakozlamasınlar bak durumu.
Yaren, Derya, abicim bir takar mısınız şunları üstünüze görelim?
Şey kolyeleri de mi?
Evet.
Carlito, tak bakayım.
Ver bakayım. Toplat saçını.
Toplattı.
Heh.
Tıpkısının aynısı.
<laughs> Oldu mu lan?
Çok daha iyilerine layıksın.
Kurban olurum. Bu nasıl?
İyi iyi.
İyi oldu tabii. Tuncer'in ince işleri bunlar ya. Ya Arapların modelleri belli zaten ya. Vallahi belli, stokta var çok ya. Bunlar bizim dizilerden bakıyor, görüyor bunları ha.
Ya Tuncer ağzında yemek varken pis pis konuşma Allah aşkına ya. Ayaklarım da kokuyor zaten leş gibi. Kıvırmışsın böyle altına ama o koku bana geliyor ya.
Ay Allah'tan burnum tıkalı.
Bahadır hep negatifsin ha. Hep negatifsin ya. Sanki profesyonel gangastersiniz ha.
Öyleyiz tabii, öyleyiz. Biz bir tane çakma altın klozet yaptık. Kadın bildiğin 3 aydır gram gram daha bir gram anlamadı sahte olduğunu.
Oo beyler.
Kandemir abi gel abi ya. Gel papaz var ya.
Ha.
Abi Allah aşkına kızların şeylerine baksana. Fotoğraftakilerle aynı değil mi?
Yer gibi duruyor lan işte. Neyin goy goyunu yapıyorsunuz oğlum? Daha gerçeğini çalmadık ki.
Abi gece operasyon var değil mi?
Evet evet. Şunlar bir gezsinler, tozsunlar, otele bir dönsünler.
Aha, dünürcülük. Abi ben aklımı kaybedeceğim. Son bir haftadır yemin ediyorum bir akşam boşumuz yok. Abicim sürekli bizdeler ya.
Bir şey diyeceğim, hemen toparlayalım şunları hadi.
Ya Tuncer'i ne yapacağız bu arada?
Toptancı ayağına devam.
Üf, o değil de. Ya bunlar artık dünürümüz olduğu için gelmeyin de diyemiyoruz.
Yani şu kızı verdirdiniz ya, çok eğleneceğiz ayağına. Çok eğleneceğiz dediğim günün içine tüküreyim.
Uzun süre sonra ilk defa farklı yerden kızdı babacığım.
Sizden olmuyor ya. Vallahi olmuyor. Yine o suç tarafınız düştü. Sıfatlar şebeye bağladı. Ya şurada Ocean's Eleven gibi oturuyorduk biraz evvel. Arzu filme bağladık yine ya. Arzu filme bağladık ya. Ya bu eve Veci de gelir ben size söyleyeyim. Ceyhun da pilot olur. Alır şeyleri, çamaşırları gider.
Tuncer.
Yemeğini ye, yemeğini.
Eyvallah ya.
Ne iyi ettiniz geldiniz ya. Biz böyle ailece çok sıkılıyorduk böyle. Gerçekten üzülüyorduk sıkıldığımız için. Siz geldiniz çok sevindik.
Biz artık bir aile olduk diye öyle bazen <laughs> çat kapı geliyoruz ama.
Bazen? Yok ablacığım siz her gece geliyorsunuz. Yani biz de tabii bundan çok büyük bir mutluluk duyuyoruz. Değil mi canım ailem?
Biz de kuru pastamızı kaptık geldik. Ama Kandi hiç yemiyorsun yani.
Keşke kandi simidi getirseydin, babacığım sever. <laughs> Şehribar ablacığım nasılsın? 11 saattir seni görmedim. O kadar özledim ki başına bir şey mi geldi diye merak ettim. İyisindir inşallah.
<laughs> İyiyiz be Carlot oğlum. Hayat işte.
Sen nasılsın Ceyhuncuğum?
Teşekkürler, sağ olun Kandemir abi. Şu koşturup durmaca. Derya'yı göremiyordum ne zamandır.
Onu göreyim istedim.
İyi yaptın, iyi yaptın. Sen hep böyle gel Ceyhun. Çünkü sen geldiğin zaman ben böyle doluyorum, doluyorum, doluyorum. Aile sevgisiyle.
Kız Yaren'in taktığı takıları gördün mü? <laughs>
Evet, çok güzel.
Bizim takacağımız yüz görümlü o köy kalmasın onun yanında.
Ablacığım Allah aşkınıza söyleyin. Ne kaynatıyorsunuz, ne eğlen gıdı gıdı aranızda ya.
Kolyeni konuşuyorduk, çok güzel.
Ha, ben normalde böyle şeyler takmıyorum biliyorsunuz. Benim daha atletizm bir tarzım var. Ama <laughs> biz kız kardeşimle bugün şey yaptık. Gittik düğün yerine, nikah yerine.
Tabii tabii. Biz hiç sevmeyiz aslında da işte böyle nikahtı falan filan işte. Değil mi ablacığım?
Aynen kız kardeşim, aynen.
Afiyet olsun. Biz sizle tanışmadık değil mi? Yeni bir akraba değil inşallah.
Ceyhun sen tanımadın mı toptancı? Nasılsın toptancı çocuğum?
Sağ ol teyzeciğim. Toptancılık öldü teyze be. Toptan bırakacağım bu işleri ben.
Toptancı, hadi toptan da kalkalım artık. Bir ton işimiz gücümüz var.
Ne güzel oturuyorduk Karlos. Sıcak aile ortamı be.
<laughs> Canım benim. Bu garibim kimisesiz, kimsesiz bir insan. O yüzden biz acılanıyor diye bunu akşamları doyuruyoruz. Efendime söyleyeyim. Arada bir eskilerimizi de verelim diyoruz ama çok çiroz olduğu için hiçbir şey bunun üzerinde durmuyor, yakışmıyor bu çocuğa. Kalk gidiyoruz.
Hadi evladım, hadi siz işinize gücünüze bakın.
Aa bunu da yanına, aa bunu da yanına. Heh, hadi bakalım. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Tschüss.
Hayatım sen nasılsın? Ha, nasıl geçti gün, yok bir sorun değil mi?
Yo, iyi, her şey yolunda. Öyle çalışıyoruz işte. Ne yapalım?
Ya ben de bir salon falan baktım böyle, ne bileyim işte. Belki polis evi.
Hayırdır Ceyhun? Ne salona baktın sen?
Düğün.
Düğün? Yani düğün daha niye acele ediyorsun? Yani bunun bir nişanı var, bir şeysi var falan. Ceyhun ha?
Olur mu canım? Herkes koştur koştur gidiyor, sonra yer kalmıyor değil mi Kandemir abi?
Hayır tabii tabii canım. Burası İstanbul. Her gün binlerce insan evleniyor.
Hadi yenge takalım yüz görümlülüğü.
Aşağı gelsin sen benimle. Gel tuvalete gidelim.
Ablacığım Allah aşkınıza söyleyin. Ne kaynatıyorsunuz, ne eğlen gıdı gıdı aranızda ya.
Bir şey yok, bir şey yok. Maşuka ile bir tuvalete gidelim dedik. Siz rahatsız olmayın. Maşuka.
Ama benim çişim gelmedi.
Hı.
Bak bu var ya. Tam liseli kız hareketi ha. Tuvalete beraber gitmecilik. Of aşağıda ne goy goy döner şimdi. <gasps>
Yenge niye ikimiz geldik ki tuvalete şimdi?
Kızım tuvalete gelmedik.
Ama şimdi gerçekten çişim geldi.
Dur dur. Şimdi işin sırası değil. Burada duyulur. Gel şu odada konuşalım.
<laughs> Yenge ne oldu bir anda böyle gerildin?
Gerim gerim gerildim tabii. Görmedin mi Yaren'in takılarını? Kız benim aklıma gelen başıma geldi. Bu Nevizadeler çok zengin. Biz bu Derya'yı nasıl tatmin edeceğiz Maşuka?
Ay zengin olsunlar yenge, ne var ki bunda?
Kız bizim taktığımız yüz görümlüğünü beğenir mi bunlar? Hafif kalır. Vallahi biz bu Nevizadelerin altında kalacağız ya.
Ben altında kalırım yani. Problem değil sonuçta Kandemir var. Derya böyle bir kız değil yenge. Bence takalım geçelim yani.
Ay Maşuka ne bileyim ya. Ne bileyim. Bilemedim ki ben şimdi. Hı. Bu Nevizadeler zenginliklerini hep saklıyorlar ya, unuttuk tabii biz. Vallahi Ceyhun'um çok ezilecek, çok ezilecek çocuğum.
Oh mein Gott! Yenge!
Bunlar ne? Vallahi mangat, mangat yine mangat Maşuka.
Yenge dibine kadar haklıymışsın ya. Şu takılara bakar mısın?
Ay eyvahlar olsun, bir çanta dolusu mücevherat. Vallahi bunlar bizim yedi ceddimiz yediyle çarpıp satın alırlar. Görüyor musun Nevizadeleri sen? Hep Gazanfer amcanın paraları bunlar.
Şşt, kızlar, <laughs> lisecilik. 6 B'nin öğrencileri. Nerede lan bunlar? Nerede lan bunlar? Bir inceden tırstım lan ben. Maşuka.
Bismillah. Ay yarabbim ben yukarıda belli etmedim de kuzum. Benim kulunçlarım çok fena olmuş, tutuluverdim. Maşuka da gel yengem ovayım açayım kulunçlarını dedi.
Ablam böyle olmaz ki bu. Çıkın yukarı isterseniz sıcak havlu falan koyayım ben oraya.
Ceyhun'u çağır gelsin alsın beni buradan, gideyim evime yatayım ben. Maşuka bastır kız, bastır. Ay.
Nasıl oldun Şehriban abla? İyi misin biraz daha inşallah?
İyiyim iyiyim kızım, çıkacak inşallah kulunçlar da. Sen artık şu ablayı bırakıp anneye gelsen diyorum. Kalbim kırılıyor benim.
Asıl hep hepiniz bana böyle anne demeniz lazım. Alışın artık kızlar.
Ya Allah aşkınıza bir şu anne muhabbetini sonlandırabilir miyiz ya?
Hadi, hadi kızları daraltmayın eve. Hadi anne.
Hadi kalın sağlıcakla.
Ben de yengemi ne güzel çiğnedim, değil mi? Böyle çok iyi geldi ona, değil mi? <laughs> Evet. İşte Kandemir'in de böyle beli ağrısı falan olursa beni arasın. Söyleyin, değil mi?
Ne yap biliyor musun? Bir duvara bel ağrısına son yaz, numaranı da ekle, bas duvara. Artık gelen geçen...
Arasın değil mi?
Bence akıl vermesen kız kardeşim. Ha?
Hadi hadi kızlar. Hadi iyi geceler.
Deryacığım. Yarın görüşürüz, ararım ben seni.
Görüşürüz. İyi geceler.
Hadi gene gelin, gene gelin. Hadi gene gelin.
Ay geliyorum şimdi, hemen geleyim, hemen.
<laughs> Ya çok komiksin. Abi kabus gibi ya. Bu nedir ya?
Şaka gibi bence. Bir şey söyleyeceğim. Biz bunlardan nasıl kurtulacağız? Yaren bana onu söyle.
Hadi kızlar operasyona hazırlanın.
Ay operasyona enerji mi kaldı ya? Şehriban yemin ediyorum vampir gibi ne varsa emdi çekti vücudumu ya.
Bak bakayım bana. Sen niye astın yüzünü?
Ya bu sözlülük durumu falan biraz fazla uzadı. Ben ne yapacağım?
Ya inan ben senden daha fazla uyuz oluyorum, tamam mı? Ama biraz sabret. Babanı kurtarınca kökten hepsinden kurtulacağız.
Ya ben dayanamıyorum ama Ferdi. Çocuk iyice havaya girdi böyle. Haklı olarak tabii. Hayatım hayatım falan.
Ya ne hayatı ya? Küfrettirme beni akşam akşam.
Ferdi, bak bana söz verdin. Bırakmam dedin.
Bırakmak ne demek ya? Derya nasıl laf öyle? Ben seni bırakacağım mı dedim sana?
Ne bileyim ben. Ya zaten afakanlar bastı. Ne dediğimi de bilmiyorum. Bir kere de tatlı konuşsan olmaz mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?